Korkmana lüzum yok. Kaldı ki esaretin zarfında kim sana fena bir davranışta bulundu? Hı? Esirlere, düşmanın kadın ve çocuklarına fenalık etmek ne Türk ordusunun ne de dinimizin izin vermediği bir şey.
Doğa mıydı gelen o sesler? Rotadaki ölüleriniz için.
Evet, şehitlerimiz için Fatiha okundu da burada.
Dilinizi çok iyi bilmiyorum. Şehit ölü demek değil mi?
Hayır, şehitler ölmez. Dinimiz ve vatanımız için savaşarak ölenlere biz öldü demeyiz. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de aynen böyle yazar.
Okumak isterdim.
Kur'an'ı mı?
Aslında şimdiye kadar çoktan okumuş olmam gerekirdi görev gereği. Bölgeye tayinim pek ani oldu.
Kumandanıma söylerim, sizin için İngilizce bir Kur'an-ı Kerim temin ederiz.
Takastan önce burada boş oturacağıma günlerce okumuş olurum ben de.
Orasını da kumandanlarımız bilir artık. Afiyet olsun.